Ee, doğru mu anladım? Orçun benim yanımda seni beğensin diye ben Zero gibi davranacağım.
Zero demesek, yani senden iyiymişim gibi davransan yeter Haluk. Yoksa ben Orçun'u etkileyemem ki.
Yok, olmaz öyle şey.
Yapma Haluk. Haluk ne olursun yapma. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum ne olursun. Bak yani Orçun için bu, Orçun için yalvarıyorum şart.
Ne demek şart? Ben Zero gibi davranınca Orçun mutlu mu olacak yani?
Şimdi bak abi, eğer Orçun benden etkilenirse, bana saygı duyarsa annesine de saygı duyar. Yani benim gibi becerikli, böyle yetenekli, ne bileyim böyle güçlü birisiyle beraber olduğu için annesine saygı duyacağından dolayı ona da problem çıkartmaz. Bak kendimi düşünüyorsam namerdim abi ya.
Kusura bakma, ben rol yapamam. Ben neysem oyum. Yani başka bir adam olamam ben. Yapamayacağım, kusura bakma.
Senin bir şey yapman gerekmiyor abi. Yani sen sadece itiraz etme yeter. Yalvarıyorum ne olursun. Ben her şeyi hallederim, söz veriyorum ya.
Bakarız.
Haluk, çok teşekkür ederim ya. Ya ben sarılmak istiyorum sana ama Allah aşkına ne olursun ya.
Hayır, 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 hayır. Otur yerine, otur yerine. Öyle sarılma marılma sevmem öyle vıcık vıcık şeyleri. Bakarız dedim, tamam demedim.
Ben gidiyorum o zaman. Çok teşekkür ederim Haluk. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hey kız anlat bakayım. Nereden buldun kızı?
Sorun gari yenge. Hani bu bizim üzümüzden Kerimgil var ya.
Ha şu şeylerde bıçakçılar eltisi.
Ha ha.
Ee?
Ondan Mustafa'ya göre yaşıt kızları varmış.
Aney değil mi gari?
Ha. Mustafa'yla kızı benim bizim Berke'nin kafesinde buluşturuveriyoruz gari yenge.
Aman pek güzel gari. Oğlan işi de var. Yaşam koçu. Bir de havamızı atarız şöyle yaşam koçu değil, değil mi ya?
İnşallah yenge ga. Bundan anlaş verirlerse gari gözümüz arkada kalmayacak.
Benim bak kız. Mustafa Ali'ye söyleyecek mi?
Yok ha, Mustafa'ya söylemin hiç. Söylesem gelmez yenge. Habersizler. Yenge ga. Kız benim oğlanı beğenir mi acaba bizimkine?
Vallahi bilmiyorum gari. Anasını bakıp oğlunu almaya kalkarsa biraz zor.
Aşk olsun yenge. Sen beni yine bir şey imam edip çalıştırıp küstüm. Daha konuşursam ne olur?
Aman kız Gülfidan şaka ettim gari şaka ettim ya. Sevindim de ondan şaka ediveriyorum. Hadi kız.
Yüreğimi oynattın be yenge yine.
Boş ver gari boş ver.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.